Merhabalar, ben Doktor Sevinç Elinç, dermatoloji uzmanıyım. Bugün sizlerle beslenme ve cilt sağlığı üzerine konuşacağız. Cildimiz nasıl beslendiğimizi doğrudan yansıtan bir organımız. Sağlıklı beslenen kişilerde cilt parlak, pürüzsüz ve sıkı iken genellikle beslenme yetersizliklerinde cilt matlaşır, soluklaşır ve sağlık durumunu doğrudan yansıtır. Günlük ne kadar su tüketmeniz gerektiğini vitabiotics.com.tr'ye girerek ne kadar su içmeliyim testini çözerek öğrenebilirsiniz. Sağlıklı beslenmede özellikle proteinlerin yüksek miktarlarda tüketilmesini öneriyoruz. Çünkü cilt altı yapımızda bulunan kollajen de bir protein yapısındadır ve kolajenimizin sağlıklı tutulması için yüksek proteinli beslenme önemli. Yine cilt sağlığımız için önemli olan esansiyel yağ asitlerinde mutlaka beslenme planımızda yer alması lazım. Bunların aksine yoğun karbonhidrat yani fazla şeker tüketimi ise cilt altında kollajen ve elastinin yapısını bozarak yaşlanma sürecimizi hızlandırabilir. Özellikle renkli yiyecekler, koyu yeşil sebze ve meyveler, kırmızı renkli meyve ve sebzelerde yüksek miktarda bulunan antioksidanların da günlük beslenmemizde mutlaka yeri olmalıdır. Tüm bu besin içeriklerini dengeli ve yeterli miktarda hayat boyu alabilmek bazen mümkün olmayabiliyor. Bu gibi beslenme yetersizliği durumlarında çeşitli gıda takviyeleriyle bu durum dengelenebilir. Vücudun günlük vitamin, mineral gibi ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bazen kilolarca meyve sebze tüketmek gerekebilir. Ama bu her zaman mümkün olmayabiliyor. İşte bu durumlarda 30 farklı mikro besin içeren Perfectil Platinum Radiance cilt yaşlanmamızı geciktirmek için günde 2 tablet kullanılabilir. Perfectil Platinum Radiance, biyomarin kollajen, botanik özütler ve biyoaktif besinler, vitaminler, mineraller içeren son derece kapsamlı bir formülasyona sahip uluslararası patentli bir multivitamin takviyesidir.